Evet. Samsung Neo QLED mi neyse dilim dönmüyor. Kanalları değiştirebilirsin. Mesela şu anda çanak olmadan Free IPTV ile izliyoruz. Mağazasında uygulaması var. Böyle bir de ana menüye geçersen şöyle. Evet, bütün kanallar gayet canlı. Net bir şekilde seyredebiliyorsunuz. Yani çanak antende alabileceğiniz kaliteyi de bunda alabilirsiniz. Buradan çıkıp televizyonun ilk açılış şeyini geçebilirsin istersen. Bunu yani IPTV özelliği var. Rahatlıkla seyredebiliyorsunuz. İşte şöyle menüsünü gösterelim. Canlı TV, IPTV, Netflix, Prime Video, Disney. Bu ne? Apple TV mi? Ha, YouTube.
Apple TV,
Başka şu. Baby.
İnternet, PlayStation.
58 inç 138 santim değil mi?
Evet.
Anladım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yani çanak anteninizde olmadan Samsung TV'nizden normal yayınları, uydu kanallarını izleyebilirsiniz. Ha bak bu daha güzel oldu. Bu ne?
Diğer şeylerdeki filmleri gösteriyor.
He.
Evet.
Film izlersiniz. İnternetiniz varsa her şey var demektir. Bu kadar basit. Kablosuz olarak bağlanabiliyorsunuz. Ayrıyeten Ethernet çıkışı da var mı? Normal kablolu bağlantıda.
Var herhalde.
Ha, var herhalde. Bir de şu kumandasını da gösterelim de. Versene şu kumandası işte bu dev boyutlarda. Pile gerek yok, harici pile. Şuradan şarj oluyor. Yani ters koyarsanız evin lambasından da şarj oluyor. Ayrıca şuradan USB ile de şarj edilebiliyor değil mi? Yani hariçten pil almanıza gerek yok. Evet, televizyonumuz şimdilik bu. İzlediğiniz için teşekkürler.